Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci vlogu çekeceğiz arkadaşlar. İkinci vlogumuzda şöyle bir şey. Biz tapanı yağmurdan sonra çekmeyi düşünüyorduk. Ama arkadaşlar işler değişti yani. Dur, kamerayı biraz düzelteyim. İşler değişti arkadaşlar. Yağmur yağmadan önce tapanımızı çekelim. Bari yağmur yağdığı zaman da daha iyi olur arkadaşlar. Daha fazla toprak erir ve bayağı iyi bir verim alırız arkadaşlar. Şimdi traktörümüzde biliyorsunuz yüzlük Master DT. Arkadaşlar şimdi biz gidelim. Birinci vitese taktım arkadaşlar. Hafif bir tapanımız da arkadaşlar arkamızda. Bugün tapan çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kalkışımızı yapıyoruz. Arkadaşlar biraz biliyorsunuz dün biz kersekleri ne kadar kırsak da illaki kersek kalıyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar tapanda önemli olan gereken şeyler yani buğday olduğu için araziyi fazla düzeltmeye ihtiyacımız yok. Sadece bir tapan çekeceğiz. Bir tapan da zaten fazla sürmüyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 130 dönüm, 130 dönüm de fazla bir şey sürmez arkadaşlar. Yani 4 saat gibi bir şey arkadaşlar. 4 saat sürer ve biter. Yani en fazla 4 saat o da. Ben şimdi video çekmesem hani daha hızlı giderdim ama video çektiğim için birazcık gazı düşürdüm. Normalde 17-18 kat gitsem de yeter. Ama biz de dedik videoyu içeride daha önce çekmedim arkadaşlar. Çektiğim zaman da kendimi göstermemiştim. Evet arkadaşlar, klimamızı da ayarlamışız zaten 3'e. Biliyorsunuz temizlik yaptık sabahleyin. Özellikle de bu klima için dün. Arkadaşlar 3'e katmışım. Hatta 4'e kattım ve hala az üfürmesi arkadaşlar. Yani soğukluk yapmıyordu. Şu anda temizledikten sonra arkadaşlar yani bayağı iyi oldu. Şu anda 2'de bile 2'ye kattığımız zaman bile yetiyor. 3'te artık donmaya falan başlıyoruz arkadaşlar. Traktörümüz bayağı sarsılıyor arkadaşlar. Elimden geldiğince ben düşük hızla gitmeye çalışıyorum ki kamerada fazla sarsılma olmasın diye. Şimdi arkadaşlar traktörümüzde biraz gazını düşürdüm. Bu olacak. Arkadaşlar şimdi traktörümüzde olmaması gereken şeyleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar traktör mü yoksa başka bir şey mi belli değil de arkadaşlar ben traktör için hani yiyeceksiz falan kalamıyorum. O yüzden az önce de bir tane satıcı geçiyordu arkadaşlar. Muz aldım işte, kiraz falan. En fazla da mandalina arkadaşlar. C vitamini olsun diyene. Yarın okulum var. Ne yapalım, biz de eğlencemizi traktör içinde yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ben traktör içinde yemeği aslında seviyorum. Güzel.
Hem iş hem de yemek ikisi bir arada mükemmel bir şey. Sizin de denemenizi isterim arkadaşlar. Arkadaşlar şu tarafta da biliyorsunuz hostes koltuğu var. Gelmek isteyen arkadaşlar bana DM atarak ulaşabilirler arkadaşlar. Okulum olmadığı zamanlarda hani traktör falan kullanışı. Patpatı da biliyorsunuz zaten, patpatı bayağı önceden. Hepsinin kullanışını gösterebilirim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Kabuğunu da yiyeceğim az kala ya. Arkadaşlar videoyu durdurayım yoksa uzun sürecek. Evet arkadaşlar, muzu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi ben kesim kesmiştim arkadaşlar. Kesim bitmek üzere fakat şöyle bir şey, ben biraz kesimi yamuk kestiğim için bir yerden bitti arkadaşlar. Daha doğrusu bitmedi, bir gidişim kaldı. Bu tarafta da daha 3 gidişim var arkadaşlar. Kesimlerde dikkat edin arkadaşlar. Yani benim gibi yamuk kesmeyin tabii. Ben normalde yamuk kesmem ama işte bu sefer bilmiyorum ne oldu. Bir de traktöre aşırı gaz vermişim. Traktör çok zıplıyor arkadaşlar. Az önce telefon düştü zaten. Videoyu o yüzden durdurdum arkadaşlar. Videoyu durdurduktan sonra ben arkadaşlar bu kamera olmadığı için, telefon olduğu için birazcık sıkıntılı. Şöyle bir şey yapıyorum. Çok hareket ediyor falan. Kamera olsa direkt sabitleştiririm. Daha doğrusu traktör de bayağı bir sarsıyor. İsterseniz bir müziğimizi açalım. Arapça. Bu şekilde geçiyor arkadaşlar işte. Arkamıza bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar tapan, önceden ben tapan videosunu çekmiştim zaten. Tapanın önünde sürekli az bir toprak olacak ki kersekleri kırsın, daha düzgün bir ortam çıkarsın yani. Düşük olan yerlere toprak doldursun, yüksek olandan alsın diye. Müziğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu video da yine uzun sürecek, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müziğimizi de dinlediğimize göre, keyfimiz de yerinde olduğuna göre şimdi arkadaşlar üzümü yemeye ne dersiniz, bir üzüm de yiyelim arkadaşlar. Yani çalışıyor muyuz, eğleniyor muyuz belli değil.
Arkadaşlar daha önce yüz yüze o kadar karşılaşmamıştık herhalde. Genelde bilgi veriyorum. Bu sefer de böyle olsun. Aşağıda şimdi video çekeceğim zaten arkadaşlar nasıl arazinin olduğunu. Maksat biraz eğlenelim. Şarkıyı Türkçe yapalım mı ya? Yapalım bence. Ama birazdan. Arkadaşlar dediğim gibi satıcıdan aldım. Daha mandalina da var arkadaşlar. Onu da yeriz. Yapacağım şey yok. Bu işlerde eğlenerek yapmazsanız arkadaşlar bitmez bu iş. Burada 130 dönümü sürmek kolay değil. Allah'tan kabinli yani. Daha önceden biliyorsunuz Timosan vardı bizde. Onunla yapıyordum. Onunla canlı öyle yayın falan çekemiyordum arkadaşlar. Çünkü sıkıntılı oluyordu arkadaşlar. Hani toz falan sizin için de benim için de. Arkadaşlar tekrar videoyu durdurmak zorundayım ki aşağıyı göstereceğim, onun için zaman kalsın. Yani 7 dakikayı doldurduk neredeyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu fazla durduramadım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yani bir yerden yiyoruz. Bir de arkadaşlar ben evden çay getirdim arkadaşlar termosta. Traktörde de çay içmek eğlenceli arkadaşlar. Ben çayı sevdiğim için doğal olarak zaten çayı seviyorum arkadaşlar. Okuldayken de okulda olduğum zaman da yani her teneffüs içiyorum. Her teneffüs yaklaşık. En son kantinci bana çaykolik demeye başladı zaten, sinirlerim bozuldu ama bir şey olmaz ya, alıştım. Bu şekilde arkadaşlar, yanınıza termos almayı unutmayın çıktığınız zaman. Aslında bardak da neyse, sıcak tutuyor ya, o yeter arkadaşlar. Yani sabahtan öğlene kadar, hatta öğlene de geçebiliyor sıcaklığı. Biz de bu şekilde. Arkadaşlar kamerayı açıp durdurmam biraz sıkıntılı oluyor. Yani traktör gidiyor, sallanıyor, o yüzden de bir de benim ön kamera tam iyi değil ama kamera alacağım.
Dünyaya geldim geleli, hem Mecnun'um hem deli.
Ahmet Kaya biraz dinliyoruz arkadaşlar şimdi.
Yazık ki çok geç anladım, hasretmiş aşkın bedeli.
Daha ben aşağıyı gösteremedim.
Yazık ki çok geç anladım, özlenmiş aşkın bedeli.
Arkadaşlar bir de bunun içi ev gibi olduğu için hani ayakkabı falan ben bazen girdiğim zaman hani ayakkabı da indirebiliyorum.
Yeter yalem kanattı, yeter günaha battım, yeter sözü uzattım.
Gereksiz. Abim de zaten şimdi beni bekliyor. Bekliyor dediğim şöyle bir şey.
Fanisin sen, fani dünyada.
Kendisi sürüyor, sonra ben aldım. Hem video çekeyim dedim. Arkadaşlar şu anda arazi size göstermiyor.
Sefil ettin beni, hani anam, hani babam, mavi Hani dünya?
Dünya hani babam. Mandalinimiz nerede ya? Ben de mandalina arıyorum burada.
Dünya, dünya, fani dünya, sefil ettin beni dünya. Hani anam, hani babam,
Evet, mandalinimiz burada arkadaşlar, alttan çıkmış şu anda.
hani dünya?
Arkadaşlar arada bir böyle videolar atmayı düşünüyorum, hani biraz değişiklikli olur arkadaşlar. Kanal son günlerde arkadaşlar kitlemiz yükselmeye başladı.
Çiçeğim solduktan sonra, sensiz kaldıktan sonra, yıkasınlar gözyaşımla bedenim öldükten sonra, yıkasınlar gözyaşımla bedenim öldükten sonra.
İnşallah daha fazlası da gelecek tabii ki. Gereksiz kanallar yerine arkadaşlar hani benim kanalımı övmek gibi olmasın, hani gereksiz değil çünkü hem bilgi veriyorum hem de eğlenceli yanları da var arkadaşlar. Eğlenceli yanlarını da artık çekeceğim.
Yeter yarem kanattı, yeter günah.
Arkadaşlar durdurayım mandalini. Yanıma gel yanıma anne. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi araziyi göstereyim arkadaşlar. Şurası dün kobli yaptığımız yer. Şurası da tapanlı olan yer arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tapanlı olan yer düz. Kobli ise kersekleri kırmış ama tam kıramamış. Tapanla vurduktan sonra hem kırıldı hem yere bastırıldı. Zaten bir defa vuracağız. Sonra bu da ekim zamanı geldi mi onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tarafı da şöyle bir göstereyim. Hatta pencereyi açayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde arka taraf. Tapanın önünde illaki toprak var dediğim, üstüne de taş yükledik. Çünkü arkadaşlar bir tapan yapacağız zaten. Bir tapan yapacağımız için de hani fazla şeye gerek yok arkadaşlar. Taşı fazla kattık birazcık ağırlık olsun diye. Ne ağırlık olduğu zaman da ne olacak? Daha iyi yere bastıracak ve kersekleri kıracak. Yani üstünden geçmeyecek. Evet arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi yani en iyi şekilde göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şurada ön kameradan olduğu için. Evet arkadaşlar, bu şekilde traktörümüz gidiyor, bayağı iyi. Burada da yiyeceklerimiz falan var zaten. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin dostlarım. Görüşmek üzere.